Herkese merhaba. Bugün sizlere yeni almış olduğum gümüş zibritlerimizi göstereceğim. Kümesimize yeni bir ırk geldi. Hayırlı olsun. Maşallahlarınızı da eksik etmeyin. Burada alt katta bir tane horozumuz vardı beyaz. Onunla bu ikisini takas ettik. Bu, bunların yeri bu şekilde. Yemleri falan var. Suları niye yok diyecek olursanız da bunların kapısı hep açık oluyor. Kümeste serbest geziyorlar normalde. Ama video çekeceğim için buraya şey yaptım. Zaten hava soğuk olduğunda buraya çıkıyorlar. Bunlara böyle e, sarı ampul kattım. Ki çünkü zibritler, çünkü bunlar da üç üç buçuk aylıklar. Zibritler de narin hayvanlar olduğu için sıcağı seviyorlar. Ve burası da biraz soğuk olduğu için, kış ayında olduğumuz için yeni çıkıyoruz. Mart ayındayız. Bu yüzden hava biraz soğuk olduğu için bunları bu şekilde bir yer yaptım. Isınmak istediklerinde buraya çıkıyorlar. Normalde şey, kümesin içinde geziyorlar. Isınmak istediklerinde buraya çıkıyorlar. Gece de burada yatıyorlar zaten. Alıştılar artık. Bunları getireli bir hafta oldu. Şu anda sıcağı gördükleri için bayağı maaşlılar. Kümesin içinde bayağı etkinler ama. Bu şekilde desenlerini falan göstereyim. Yaradan ne güzel yaratmış. Adeta kusursuz hayvanlar. Şu arkadaki kesin horoz ama bu ön taraftaki tavuk mu horoz mu onu bir çözemedim. Bana yardımcı olursanız sevinirim. İnşallah o da tavuktur. Arkadaki kesin horoz da bu tavuk mu horoz mu çözemedim. İnşallah tavuk çıkar. Ama o da horoza doğru gidiyor gibi. Şöyle yakından da çekeyim. Hadi çağıralım. Gel. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Kümesimize yeni bir ırk oldu. İnşallah bunları da büyütüp yumurtalarını alıp çoğaltmak nasip olur bizlere. Şu şekilde hatta ben buradan çekelim. Aşağı insinler. Gel. Ben de o sırada diğer hayvanlarımızı göstereyim. Bu büyümekte olan beş aylık ispenç horozumuz yavrumuz. Bu onun kardeşi. Buradaki benim anaç horozum. Bunlar da onun, onun tavukları. Maşallah hepsine. Buraya yumurtalıkları. Horoz büyük ihtimal tavuğu yumurtlaması için buraya giriyor ve çağırıyor. Yumurtlarken de tavuğun yanında bekliyor. Yumurtalar orada zaten. Buradaki horozlarımızı gösterelim.
Burada civcivlerimiz var. Bunlara da bir maşallah dersiniz. Bunu da bir önceki videoda atmıştım zaten. yedi tane yavrusu var. Bu arada zibritlerimiz de aşağı indi. Biraz halsizim. Hastayım, kusura bakmayın. Sesimden ötürü. Kümesimizi de temizlemiştim. Bu toprağa beş karış kazdım bayağı. Hayır, bir karış kazdım. Bayağı, çünkü sertti. Ama yine biraz sertleşti. Temizledim yani. Ama toprak olduğu için biraz pis duruyor temizlesem de. Kümeslerimizin üstünü falan da bayağı temizledim. Tavuklar çünkü oralarda yatıyorlar. Oraya pisliyorlar. Bunların da kapısını açalım, biraz gelsinler. Yağmur yağmıştı. Şimdi güneş açtı. Zaten şunları açmıştım. Geziyorlar buradakiler onlar. Bahçe biraz dağınık, kusura bakmayın. Çünkü bizim merdiven dairesinin çatısı uçmuştu. O yüzden çinkoları bahçeye koymak zorunda kaldık. Bakın dışarıda bayağı aktifler. Kümesin içinde biraz daha durgun duruyorlar. Bakın hemen bir solucan buldu. <laughs> Götürüyor. Bu bana tavuk gibi geliyor. Çünkü diğeri şuradaki horoz büyük ihtimal. Zaten kesin horoz. Mesela bir şey bulduğunda onu çağırıyor, ona veriyor filan. Ama o bulduğunda onu çağırmıyor. Demek ki tavuk. Kardeşi buraya girdi. Büyük tavuklarımızın yerine girdi. Yine bir solucan bulmuş o da. Bu diğer horoz dediğim. Ama daha tabii küçük oldukları için tavuğunu da çok çağırmıyor. Ama hiç ayrılmıyorlar. Maşallahlarınızı eksik etmeyin. Horozumuzdan, horozumuzun da mahpuzu bayağı uzadı. İçerideki horozlar daha duruyor. Balkon altındakileri de göstereyim.
İki tavuk, iki horoz bunlar da. Yani geçtiğimiz gün zaten iğne vurdum. Antibiyotik. C R D hastalığı için. Biraz kırgınlık var gibiydi. Hepsi yine iğne vurdum. Burayı da kapatalım. Bu tarafa geri geçelim. Yine bir solucan bulmuşlar ikisi de. Benim tavuklarımdan daha çok solucan buluyorlar. Daha küçük olmalarına, olmalarına rağmen bayağı aktifler maşallah. Horozumuz da çıktı. Bu videomuzun da bu şekilde sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir hayvanlarımız ve videomuzu. İnşallah bunları da üretip çoğaltmak bize nasip olur. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.